Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta iki tane ücretsiz bir şeyler alıyoruz. Oyunda bakın. Spider kolayı aldım. Onu nasıl yapacaksınız size gösteriyorum. Burada Google Chrome'u açıyorsunuz. Buraya siz Roblox yazın. Burada olduğu için ben Roblox'a tıklıyorum. Ondan sonra şu Robux'a tıklayın. Ondan sonra şu Robux kodlarını kullan diyorsunuz. Ondan sonra Jo böyle yazın. Dur, yanlış yazdım galiba. Yanlış yazdım. Spider. Lan nasıl yazılıyordu kod? Dur. Unuttum kodu, Allah kahretsin. Mesela az önceki oyuna geçeceğim zaten ben. Bakarım koda. Şunu al. Bu ne lan? Ha. Aha. Abi bir de bunları da teker teker almak çok kötü ya. O çok kötü olmuş. Klontes. Bu ne? Neden kaldırıldı bu? Ananı sikeyim, kafama geldi bu. Oha, ters şapka. Hani ters şapkaydı? Ben konuşamadım. Ben yanlış görmüşüm. Aman abi, tersten gözüküyor ya. Ben de bunu ters şapka sanıyorum. Anana. Ya hayır ya abi. Yanlışlıkla tıkladım. Elimin ayarını sikeyim ben. Bu ne? Ne oldu bana? Bu ne? Bu ne? Ha benim karakterim. Abi dur, şuna seçeyim ben geri. Karakterim böyle değildi ama. Karakterim ben nasıl geçeceğim? Sıfırla desem tam reset atıyormuş sadece. Bu ne lan? Koş. Koşma, geri gel. Burada da saç falan bir şeyler var. Aa, az önce karakter vardı orada. Bunu hemen bana ver. Şunu da şeyde alıyoruz. Bakın şimdi böyle olduk. Ananı. Ya Spider kolayı niye çıkarttı piç? Mesela Türkiye yok mu lan burada? Türkiye şapka. Türkiye var, Türkiye var. Tak şu şapkayı var ya. <coughs> Kele olmaktan çıkayım. Keleş olan değilim Allah'tan diyecektim de. Gene konuşalım. Abi ben şunları al. Ne oluyor lan? Bunu da alayım. Bu kaç Robux? Oha oğlum, hepsi de 0 Robux bir de. Aldım bunu da. Tamam. Bir tanesini bir saniye konuşayım. Bir tanesine basınca da tüm emojiyi kullanabiliyoruz. Hangisiydi lan o tuş? Rastgele bastım. Neyse. İkinci oyuna geçiyor he. İkinci oyunda ücretsiz öğeler. Abi bana bir Tamam. Gidelim. Aha. Aha şu porno kodları, porno ne diyor oğlum? Oğlum lan neredeydi bu promo kodları, promo kodları, promo kodları, promo kodları. Evet arkadaşlar, geldik şimdi buraya. Bakın şu kodu yapacaksınız. Burada yazdığı gibi Spider Cola. Ondan sonra yazdıktan sonra o size gelir. Friend Bongi. Bakayım bu bana gelecek mi? Roblox kodlarını kullan. Friend Boy. Oha! Kod başarıyla kullanıldı. Tamam, bu başarıyla kullanıldı. <laughs> Glimmer. Glimmer. The Glimmer. Piç! Nasıl geçer kod? Benim buradaki yazdıklarım şey ne o zaman? Benim buradaki yazdıklarım şey ne? Oha, bu ne? Bazılarını da buradan alıyoruz değil mi? Peki. He, tamam. Portala giriş yapın. Ürünlerin üzerindeki kodları girin. Ben onları nasıl hatırlayayım ki? Mesela diyelim ki siz buradan bir şey seçmek istiyorsunuz. Ben şu Prix Wizard'ı seçeceğim. Durun şunun bir SS'ini çekeyim. Çektim mi lan? Tam çekmiş. Şu yan ekranda açık. Portaldan girdim. Marş marş burada. Şimdi biz o kodu nereye gittik? Ver lan. Bunu nasıl vereceğiz? Baş. Kodu kullan. Kodu buraya girin. Zaten bir kodunuz var mı? Dur. Partilci. Lan ne ala hadi. Partil le Wizard. Kodu kullandım şu anda. Bir dakika, kodu kullandım, geldi mi? Geldi mi? Oha no. Ananı sikeyim, gelmiş. Ananı avradı. Bunun ben böyle bir şey olacağını ben konuşalım. Bu ne lan, köpek tasması mı bu amına koyayım? Bu ne? Ne lan bu köpek tasması gitti. Takı oğlum, şu köpek tasması bana niye gelmiyor? Ben köpek değilim bu arada. O karakter nerede bakayım şimdi? Zaten alananlar nasıl bir yazım bu?
Oğlum bu ne lan, kafaya bak, saç. Ebenin nikahı kadar saç var zaten bende. <laughs> Gövgeler ebenin nikahı kadar var ondan da. Ha, o tasma az önceki karakter için de ha. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Tamam, şu kalsın. Ne oldu lan? Şimdi buraya tıkladığımızda öyle mi olacak? Gerizekalı, değiştirsene şunu. 52 abonem var. <laughs> 52 abonem var. O sırada arkadaşlarım ya da birisi gördüğünde ne yapayım? Arkadaşlar şu saatte ya. Neyse biz şuna girelim tekrar, ücretsiz <laughs> ücretsiz girelim. Koş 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 koş. Tamam. Buradaki her şeyin SS'ini çekeceğim. Bir durun lan. SS'ini çekeceğim şunların. Çektim şu anda, geldi foto. Açayım şu fotoyu. Selamun aleyküm. Tekrar geldim. Usta! Bana 42 Payı ver lan. Glı. Gli. Mer. Usta teşekkürler, tamam. Fix R Artist Art Artist. Lan gerizekalı T koymamış buraya. Ne kadar değişik oldu bunlar. Board. Ana bu board walk. Board walk. Kod Tikin onun ebenin o çok zor. Aga bir tane kod var, o çok zor şu anda. T T T T Kings Go Bo. Abi geldi. Bakayım şimdi ne gelmiş. Merak ettim onları ben, dur. Ücretsiz öğeleri geri döneyim ben. Bu ne oğlum, oyun niye öyle? Oha bir durun da bir oyuna gireyim. Oğlum serverda ikimiz mi varız ya?
Konuşuyordum. Oyuna sadece ananı sikeyim, dur. Ya dur. Bir dur. Geri zekalı ya. Aha! Abi ben bu kaskı görmüştüm arkadaşlarımda ya. Yeminle billahi şunu görmüştüm. Allah aşkına. Aha! Buna lan kafama geldi bu. Ha, spawn'dan sola, sol tarafa gidin. Kaskları alın bedava. Gir bu oyuna. Gir gir gir. Hemen bana vereceksin ananızın konuşamadım sinirimden. Vermezseniz eksi 5 tane iksir koruma ananızı <laughs> ananızı siksin. Hani nerede abi, bunlar mı ücretsiz? 50 Robux ne lan yaprağım. Ha, sol taraf, sol tarafa gidiyorum. Aha, vallahi buldum. Feriden aldığı şey. Verdi mi şimdi lan? Sahipsin. Tamam. Yani verdi mi şimdi, ben anlamadım bana. Sadece iki tane rozet verdi. Dur bakayım, tekrar tıklayayım. Sahipsin mi? Siktir lan. Geldi mi? Bak geldiyse. Çok iyi olur. Oğlum bu kıyafetler ne? Sağ ayakkabılar. Siktir et ayakkabıyı şimdi. Aksesuarlar. Uuu, gelmiş! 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 İşte bu be! İşte bu! Gerizekalı, ben ona tıklamıyorum. Arka tarafa tıklıyorum. Götümde ne var lan? Bunu takma. Şap şu, şunu tak. Belime de şu alevi çakayım. Çakayım da gerizekalıyı. Oh be, artık sonunda böyle Robux'lu bir şeyler var sanki. Öyle benziyor ama. Ama bizim de kafamız güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki anlatamam. Kafa. Şimdi şu kaskı da takayım ben. Oh! Artık çok iyi oldu. Ferhat de bu nereden oldu diye sorursa sana ne? Bak dur, bir tek şu kafamdaki saçı kaldırmam lazım, o kadar. Bakın nasıl? O abi artık karakterim mükemmel mükemmel oldu. Mükemmel mükemmel. Böyle bir karakter görülmedi hayatta. <laughs> Karakter ama komik ya. Neyse, şimdi buradaki diğer şeylere bakalım. Allah'tan verdiler. Vermeseler de iksir golemi anaları <laughs> anaları konuşuyordum şimdi. Event items. Dur biz promo. Dur şu promo kodlarına bakalım. Bana ne? Promo. Porno kodlarına al.
Lan düştüm. Promo kodları neredeydi lan? Buradaymış. Biz bunları almadık bak. Mesela bak Steve, A, Pussy, Steve, Trigger, Got, Get Moving. Şunları falan almadık. Dur şunların da SS'ini bir çekeyim. Doğru. O Pocar siktir gitsene şuradan oğlum. Git lan. Lan SS'ine çekeceğim şunları, git. Ana git lan. Neyse gitmesini bekliyoruz şunun. Gitsene oğlum. Oğlum git lan. Ha gitsene kanka. Sen varken ben çekemem. Senin anana iksir golemi girsin. Böyle çekeceğim illa. E sen neye bakıyorsun? Sen neye bakıyorsun? AFK olacağın zamanı sikeyim ben senin. <laughs> Dur shift konuşalım. Neyse ne yapacağız biz? İlla bu piçle yapacağız. Çektim. Açtım. Yan ekranda gözüküyor şu anda. E peki anana lan okuyamadım oradaki şeyi ya. Portala gel bir şeyler falan fan fil fon fan fil fon diyor. Kodu kullan, tamam. Kodunuz var mı? Kod Strike A Po Apo mu? Mesela Apo S. Apo ne Allah Allah. <laughs> Neyse. E benim amı. Oha oğlum ben bunu göremem, yaklaştır şu kodu. S dur setting T Stage. Allah'tan veriyor ha. Get moving. Doğru mı? Diğeri ne lan? Victory Lap. Victory Lap. Enter. Şimdi D. D. Böyle yazılıyor değil mi? Anne nasıl yazılıyor? D. Böyle yazılıyor. Ne saçma bir şey lan. Aa saçmalama bak. Gerizekalı. Göstersene diğer kod neydi la? Oğlum diğer kodu göremiyorum ki ben.
Tamam, bekle, buldum. Bu World Alive World Alive. Onunu sikeyim, neler aldık acaba, neler? Bayağı bir şey aldık. Şunu kapat bakayım. Aksesuarlara bakmak istiyorum. Aha, iki tane yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bu ne şimdi? Bu ne? Oğlum, üç tane bir şey takıyorum kafama. Onlar da ne bilmiyorum ha. Şu kaskı bir çıkartayım. Ha, kulaklık. Kulaklıkla şey. Şu bir dakika, şu kaskı iki dakika. Aha, gözlük gelmiş bir tane böyle. Omuzumuzda ne var? Omuzumuzumuz. Bu ne lan? <laughs> İyiymiş bu da, güzel. Neyse, arka taraf. Arka taraftan bir şey mi girecek bize? <laughs> Arka taraftan bir şey mi girecek bize? Şu kaskı takayım ben tekrar. Kafa, vücut. Yapıyor, tamam. Tamam, şimdi diğer oyunların kodlarına bakalım şuradan. Ücretsiz. Oğlum, oyunun indeksi bile var amına koyayım. Tamam, şimdi biz son porno tövbe tövbe. Aa, düştüm ya. Event itemlerini. Allah belanı, düşme sakın. Sadece oyuna gir. Sağa giriş yok. Sola da giriş yok. O zaman poloya daldır. Polo diye girdim. Bak, vereceksiniz bana ödülümü. Vallahi X'e koyayım ananızı. <laughs> Anne nerede? Hoca bak. Bu ne lan? Aa, tamam. Tamam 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 tamam. Tamam hoca, artık benim karakterim var burada. O karakter için geldim. Klasik şu. Bu ne la? Oğlum, sadece oyuna girdik. Niye buraya kadar gittik? Bu ne? Ya oyuna geri dönmeyeyim. Bu ne lan, oyunlar var burada. Ne oluyor lan? Üçüncü hafta oyunları. Bu ne oğlum? Hani bundan ben bir şey alamadım ki. Bir sik alamadım ki ben. Şunu aldık. Bakayım şunlar ne?
Neymiş? Sadece oyuna gir. Nasıl ya? Nasıl alınır bu? Nasılmış? Ağacın yanında foto çekin. Senin ananın yanında fotoğraf çekeyim mi ben? Allah Allah. Ne kadar zor oğlum bu görevler. Aa bak adamlar bile ödülleri bize göster. Aa! Kazanılamaz. Nedenmiş o? Fotoğraf çek, bir portal al. Merkezi keşfet, merkezi keşfet. Şunların nasıl geldiğini bir bakayım. O yüzden ben şunlara da bir SS çekeceğim. SS. Lan fotoğraf? Ananı sikim, fotoğrafı mı çekmedi bu? Tam ne yapacağız şimdi? La ağaç yok ki oğlum burada. Ağacı nerede amına koyayım? Ağacı nerede? Kanka ağaç. Oğlum bir şey diyeceğim. Ağaç dedi bu mu lan? Benim şu yakalarıma konuşamadım. Benim yakalamaları açayım ben. Oğlum bu oyunun görevleri çok zor lan. Ağacı bile bulamadım amına koyayım. Sikim mi? Ne diyor oğlum? Dur. Yanlış yere geldim. Şu event şeyleri neredeydi ya? Event. Ha, tamam burada. Tehvik Class VIP. Onu almak için ne yapacağız şimdi biz? Sadece oyuna mı girmemiz lazım ama aa lanı. Ya bize bir tane bir uçan alıverseler ya. Bize bir tane bir uçan alıverseler de. Biz de bir yere düşmeyelim oğlum. Hep şifle koştuğumuzda düşüyoruz. Bunu ben... Oğlum ne yapıyor burada? Ha bunlar tamam. Bunlar garı ürünleri, siktir et. Ben garı değilim. Bu ne lan?
Mağazaya gideceğim. Aşağı kaydırıp ücretsiz eşyayı alacağım. E benim ben neyse. Ücretsiz eşyayı ben nereden bulayım amına koyayım şimdi? Bak da markete giriyorum. Amına oğlum market. Aha buradaymış dükkan. Selamun aleyküm. Ciğerim ben şunlara bakmak istiyorum. Gerizekalı onlara değil. Aha buldum. Sahipsin. Bu kadardı. <laughs> Bu kadardı. Oha bu ne? Ya ne diyor bu? Bu ne oğlum? Bu ne kadar saçma bir oyun. Ananı avradını. Yok kanka ben bu oyuna giremem artı 13. Ananın onu yapmak için mi yapacağım? Siktir lan. Abu Bakar Icardi Çakar. Ha, nasıl alınır? Burnuna kalan 10 dolandırıcıyla karşılaşma. Benim yani hoca 10 tane dolandırıcıyla karşılaşmamam lazım benim. Onlar çok zor. Aha şu gözlük bende yoktu ya. Vardı sandım. Artık bu video edilemez. Yok şu turu tarzan, yok ananın Allah Allah. Sik, ne diyor? Sikeceğim vallahi. Abi bir tane bir halı falan bir şey verin. Uçan halı verin. Ama bu ne lan? Amına koyayım her geldiğimde oluyor düşüyorum ben. Bak event şeyini bulamadım. Lan nerede? Allah belanızı versin. Bir tane uçan halı vermek bu kadar da zor değil ya. Kapat oğlum şunu. Ana kapatınca tek tek kaldım lan. Oğlum event nerede? Event, event. Event sonunda buldum. Koş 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 koş. Nerede kaldık lan? Bu ne lan? Tam buradaydık. En son şuraya doğru bakıyordum. Ananı. Ha tamam. İlk derse atlayınca bu böyle bir sikim sonik bir alet veriyormuş.
Hay ebenin dersini atla. Ebenin dersini atla diye bir şey var mı kanka? Ebenin dersini atla diye bir şey var mı? O kim sizin dersiniz lan? Neyse gireceğim ben. Giriyorum valla, bye bye. Giremedim. Anla. A? A? Bu daha gireyim. A? Ne olmadı lan? A? Buna gireyim. Ben buna girdim. Ben nereden bileyim abi?
Yemeğini ye.
Ya cevap şey ya konuşamadım. Ev sekmesi, sekmesi, şunlardan bir tanesini seçeceğim ben, değil mi illa? Ha. Ananı şey yapmak. Allah Allah. Bu ne oğlum? Bir tane şey kazanacağım diye götümü yırttı. Konuşamadım. Ya ben insanları kapatıyorum oğlum, onlar nasıl var? Abi ben koş koş koş. Sartır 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 sartır. Şu ebenin dersi de var. Ona hiç girmem. Bu ne lan?
Ne? Ne? Gemiye yakınlaşın.
Ebenin iki ocağı. Bu ne lan? Haritanın altı yerine ışınlan. O küçücük şey için mi yapacağım ben? Evet. Şaka yapıyorum. Ya Allah Allah. Niye öyle oldu? Aha bu da garı oyunu. Bir dakika lan. Oha, sadece oyuna gireceğim ve o mu geliyor? Bak. Vada! Hani sadece oyuna girince şey geliyordu? Aha geldi. Lan E'ye basıyorum. E'ye E'ye. Aha oyun dondu. Oyun dondu lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Dondu tamam. Bize gelen bir şeye bakayım.
Bu ne lan? Oğlum şapkayı bıraktım. Bu ne? O ne lan? Bu ne? Mesela şimdi o ne? O ne lan? O ne oğlum, onu niye kafama takıyorum ben? Mal mıyım ben ne? Oha, böyle bir şeylere de... Bu ne oğlum, çok değişik bir şey oldum ben. Bu bir şeye dönüşüyor. Bir şeye dönüştüm az önce. Şu arkamdaki ateşi nasıl alacağım? Ateş yerine şunu seçeyim ben. Güzel oldu bende karakterimiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonunda konuşalım. Bir video ebenin... <laughs> Mesela şuna bakayım bari. Son şeyimiz de bu. Ha? Tamam. Ha, ben bunu oynadım. Sahte abi, sahte yalan söylüyorlar. Emir sikimi kemir. <laughs>